15 ablacığım.
Ya bende 12 var da birazını alsana.
Tamam bizden olsun.
Yok yok olmaz öyle.
Tamam tamam önemli değil, bizden olsun.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Gidiyorum.
Bana ne?
Bana suçum olduğu zamanlarda kızmana alışığım da suçum yokken kendimi savunacak bir şey bulamıyorum.
Evde kendin mi hazırladın cümleyi? Güzelmiş. Güle güle kullan. Altına da Can Yücel yaz koy Face'e.
Su, bu kadar sert olma. Haksızlık ediyorsun.
Sana verdiğim sırrı tutmadın. Güvenimi boşa çıkardın. Ya senin yüzünden az kalsın babam hapiste kalacaktı. Sonra abimle beni tutun uzaya götürdün aşağılatmak için. Ben mi haksızlık ediyorum?
Ya Uzay beni de kandırdı.
Bırak Cenk ya.
Su, sensiz yaşayamam.
Elinde valiz giderken çok inandırıcısın gerçekten.
Su! Gitmiyorum. Beni affedene kadar, yeniden sevgilim olana kadar hiçbir yere gitmiyorum. Gerekiyorsa evinin önüne çadır kuracağım, orada oturacağım. Duyuyor musun beni? Seviyorum seni.
Abla bir durum mu var?
Zahmet olmazsa bir dövsene ya.
Çıkar onu.
Nasıl ya?
Denizi kirletmekten yazarım cezayı.
Yaz.